Yapıyor. Dikkat edin. Vurdum. Çıkarken aynı şekilde blokla çıkıyorum. Tekrar oraya tutuyorsun. Tekrar giriş yapıyorum. Yumuşak. Hızlı. Evet. İlk tekniğimiz bu. Toz almak için elini dışa doğru itiyor. Yani burama başı vurduğumu düşünelim. Uçuyor. Elini ne yapıyor? Dışa doğru açıyor. Blok almak için. Tekrar. Tekrar. Şimdi aynı şekilde dikkat edin. Sen oraya tutacaksın. Vuruyormuş gibi fent veriyorum. Yani fake atıyorum. Kalçayla. Dönüyor gibi yapıp şuradan mavaş. Tamam. Buradaki amaç rakibin dikkatini nereye çekmek? Kendi sol tarafına, dışa doğru. Dönüyor gibi fent veriyorum. Bakın yalnız kontrol yine bende. Tamamen teslimiyetçi bir şekilde dönmüyorum. Ee, mesafe ayağını iyi yapıyorsunuz. Olduğunuz yerde yalnızca kalça vuruşuyla dönüyor gibi gösterip ileriye yükleniyoruz. Şuradan mavashi. Şuradan mavashiyi vururken, fake attıktan sonra vururken dikkat edin. Bu ayak tamamen geriye dönecek. Dövüş, e, tekme çıkarken dövüş pozisyonunu bozmuyorum. Kapalı bir şekilde. Tamamen vücudum yana bakıyor. Bir de dikkat edeceğim bir nokta, yükselmiyorum. iki, bir, iki. Şu kalça vuruşu çok önemli. Ee, boynumuzu başımızı da buna eklersek, yani dönüyor gibi bir e, izlenim bırakırsak rakibe, o zaman daha başarılı. Kizami Gyaku geliyor. Rakip geldiği anda, bakın dikkat edin, vücudu geriye yatırarak yoko geri vuruyorum mideye. Geldiği anda. Bu ayrıca hem puan almak için, puan olmadığını düşünün, rakibi durdurmak için, artı ayak mesafesini, yani bacak boyu için mesafeyi ne yapıyoruz? Kapatıyoruz gelmeden. Yoko geri ile durduruyorum. Rakip ne yapıyor? Olduğu yerde bakın ayağımın bastığım yerde duruyor. Bastıktan sonra aynı ayakta mavaş yapıyoruz. Önce rakibi durduruyoruz. Geliyor. Bir, akabinde mavaş. Tamam. Şimdi biraz daha hızlı gel. Burada önemli olan şu giriştir. Giriş çok önemli. Dikkat edin. Şu şekilde vücut yanıyor. Tamamen böyle öne doğru değil. Vücudun dönüşünü çabuklaştırmak için yan dönüyorum. Buradan. Evet, tekrar. Vurduktan sonra tekrar geriye çıkıyoruz. Tamam.